Karabük'te ayağı balkondaki tele dolanarak mahsur kalan güvercin, itfaiye ekiplerince kurtarıldı. Hürriyet Mahallesi'nde 6 katlı apartmanın balkonundaki tele ayağı dolanan güvercini görenler, 112 acil çağrı merkezini arayıp yardım istedi. Bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Bir itfaiye eri asılı kaldığı ince telden kurtulmak için çırpınan güvercine merdiven yardımıyla yaklaştıktan sonra elindeki bıçakla teli kesip güvercini kurtardı. İtfaiye eri daha sonra güvercini yakındaki veteriner kliniğine götürdü. Kontrolden geçirilen güvercinin genel sağlık durumunun iyi olduğu ancak bir süre gözetim altında kalacağı öğrenildi. Yaşananlar bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı.
Evet, veterinere getirin. Veteriner burada.
Arkada var bir tane. Veteriner var mı? Tam getir. Bakın.
Her şey duruyor.
Allah devlete zeval vermesin işte abi.
Değil mi? Bak işte.
Ne için de olsa geliyor. Devletin bir kuruşuna ile getiren işte öbür tarafta herkesin eli yakasındadır abi.
Olsun. Olsun abi.
Bak.
Mesut, Selam abi.
Gel abi.
Kapatma, kapatma. Işığı açık.
Gel abi. Evet. Veterinerimiz Emre Bey de olaya müdahale edecek.